Herkese merhaba arkadaşlar, Oyun Star kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte Granny'nin yani Cadılar Bayramı modunu yapıyoruz. Evet arkadaşlar, Cadılar Bayramı'nın Granny'yi yaptık. Burada kabak var. Bildiğimiz kabağı Granny'ye giydirdik. Yani deli kadına giydirdik arkadaşlar. Play diyelim. Yine easy'de bir gösterelim ortamı, çevreyi, bir piyasayı bir bakalım, bir görelim bakalım nasıl olmuş. Deli kadın neydi? Neydi? Cadılar Bayramı kostümüyle. Continue diyoruz ve birinci day'den başlayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birinci bölümdeyiz ve Halloween yani Cadılar Bayramı moduyla beraber sizlerleyiz arkadaşlar. Bakalım Cadılar Bayramı modunda bize ne gerekiyor? Burada etrafa bakalım bakalım. Görüyorsunuz etrafı çok hoş olmuş. Kostümleri güzel yaptık. Etrafa bakacağım şimdi. Aha, kapı çaldı, zil çaldı, zil çaldı galiba. Bu Granny nerede acaba? Granny'e bakıyorum ama Granny'yi bulamadık. Bir Granny'ye bakmamız lazım. Granny neredesin? Üst katta mısın Granny? Granny'nin burada kapı bizim olduğumuz yer açık. Granny'yi bulamadık henüz. Burada bir yatak daha var. Gördüğünüz gibi. Bir şey devirdi ama ne devrildi? Granny nerede acaba? Granny. Aha. Aha, Granny geliyor. Üf, Granny'e bak, Granny'e, Granny. Abo arkadaşlar, Granny'yi gördünüz mü? Ne olmuş? Hemen buradan yukarı çıkalım bir. Yukarısının modu nasıl olmuş? Oo. Burada aşağı düşüyorduk ve öldük. Ölmedik son anda. Aha, Granny'e ne oldu Granny'e? Granny. Abi Granny'e bir şey oldu. Granny <laughs> yere düştü. Düştü mü ne oldu? Bir şeyler oldu Granny'e. Çarptı arkadaşlar. Burada ne vardı? Aha. Special key'i bulduk arkadaşlar. Drop. Bunu nereye takıyorduk? Üst kata. Üst kata hemen gidelim. Granny bize bir sal, bir izin ver Granny, Granny yukarı çıkalım. Cadılar Bayramı kostümü, kıyafeti çok güzel olmuş. Bunu nereye takıyorduk arkadaşlar? Şuraya takıyorduk değil mi? Evet, buraya takıyorduk ve burası açılıyordu. Yukarısı açılıyordu. Burada örümcek mi vardı? Ne vardı? Örümcek vardı arkadaşlar. Örümcek buraya kadar gelemiyordu sanırım. Aa, geliyormuş ya. Abi oraya kadar gelemiyor zannettim ama geliyormuş. İkinci gündeyiz arkadaşlar. Gördünüz mü nasıl olmuş? Cadılar Bayramı kostümü çok güzel olmuş. Halloween kostümü. Halloween Days. Halloween Days. Kabaklar. Cadılar Bayramı kabağı çok seviyormuş. <laughs> Kabak Days. Evet arkadaşlar, Cadılar Bayramı'nın kapı açılmıyor. Şunu. Aha, ses yapalım, şunun altına girelim.
Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu bakalım granny nerede? Granny'yi yakından incelemek istiyorum ya. Arkadaşlar Granny'yi görüyor musunuz? Granny... Aa, Granny bize selam veriyor. Merhaba. Nasılsınız? Eğilip kalkalım mı? Beni takip eder misiniz? Gel bakalım buraya. Arkadaşlar Granny'nin kıyafetine bir bakın arkadaşlar. Şu Granny'ye bakar mısınız Granny'ye? Granny'ye bak. Allah aşkına şu Granny'ye bir bakın Granny'ye. <laughs> Çok tatlı olmamış mı? Ben çok beğendim. Granny. Granny selam. Nasılsınız? İyi misiniz? Oo, Granny'ye bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel olmuş kıyafeti. Çok beğendim. Biz etrafı gezerken o da bizi peşlesin. Bizi kovalasın. Bizle beraber yürüsün arkadaşlar. Nasıl yürüyor mu diye sorarsanız bilmiyorum. Aha, special key drop. Şey bulduk. Anahtar bulduk. Nereye açıyor acaba bu anahtar? Üst kattaki şurada açılmayan bir yer vardı. Buraya mı açıyor? Burayı açıyormuş zaten. Şuraya mı açıyor acaba? Aha, burayı açtı arkadaşlar. Buranın kapısı açıldı. Burada bir şeyler var. Değil mi? Droplar buluyordu burada. Bir anahtar daha bulduk. Bu anahtar nereye açıyor? Gizli bir yere açıyor. Selamünaleyküm. Siz beni mi kovalıyorsunuz? Gelin gelin. Buyurun buyurun, takip edin beni. <laughs> Beni takip ediyor arkadaşlar. Şimdi alt kata ineceğiz. Burada ne vardı abi? Oo, burası çok iyiymiş ya. Burası çok iyiymiş. Şunun ışığını açayım birazcık. Işığını açtım arkadaşlar birazcık. Oo, Granny, Granny nasılsınız? İyi misiniz? Granny tipe bakın. Granny tipe bak. <laughs> Peşimde koşuyor arkadaşlar. Hayalet modunda oynuyorum çünkü. Benim peşimde beni kovalıyor şu an. Burası neresiydi? Burası alt katıydı. Şuraya mı açıyor acaba burası da? Key lazım bunun için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Granny'nin Cadılar Bayramı kostümü kıyafetinin modunu yaptık. Birlikte oynadık. Şimdi burada zaten bizi görüyorsunuz. Kovalıyor. Yakından bir izlesek böyle yakından izliyoruz. Yakından görüyoruz. Bana bakın, etrafta böyle takılıyor. Evet arkadaşlar, Cadılar Bayramı kostümü kıyafeti karşınızda gördüğünüz gibi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Granny'e nasıl bir mod gelsin siz bana yazın, ben onu bulmaya çalışayım. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Bay bay.